KOSGEB Çorum Hizmet Müdürlüğü tarafından Girişimcilik Destek Programı sertifika töreni düzenlendi. Törene Vali Yardımcısı Haldun Aksalman, Çorum Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Çetin Başaran Hıncal, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Duran Cesur, KOSGEB İl Müdürü Ahmet Dursunoğlu ve sertifika almaya hak kazanan adaylar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törenin açılış konuşmasını KOSGEB İl Müdürü Ahmet Dursunoğlu yaptı. Çorum'da girişimcilik kültürünün yaygınlaştırılması için KOSGEB olarak faaliyetlere devam ettiklerini söyledi. KOSGEB olarak 2010 yılından bu yana tüm kamu kurum ve kuruluşları işbirliği içerisinde Çorum'da 3000'den fazla girişimciye eğitim verdiklerini, 400'den fazla girişimcinin işini kurmasına destek olduklarını söyledi.
KOSGEB olarak hayata geçirmiş bulunduğumuz birçok program var. <clears throat> Bu kapsamda girişimci adaylarımıza eğitim vermekte ve sertifikalandırmaktayız. Toplamda 30 bin artı 70 bin lira, toplamda 100 bin liralık bir desteği alabilmek için girişimci adaylarımız bu eğitimi alıyorlar. Girişimciliğin önemli hususunda yapılan birçok araştırma var. Bu araştırmalar gösteriyor ki eski işletmeler, yani kurulmuş halen devam ede gelen işletmeler yeni istihdam sağlamıyorlar. Bir ülkenin istihdam sorununu çözecek kadar istihdam yaratmıyorlar. Bu sebeple yeni işletmelerin kurulması, girişimcilerimizin var olması, sürekli sürdürülebilir işletmeler kurmaları ve istihdam sağlamaları bizim için çok önemli. Tabii büyük işletmeler istihdam sağlamadığı için istihdam sorununu kim çözecek sorusu akla geliyor. İstihdam sorununu geçmişte olduğu gibi devlet mi çözecek? Hayır. Artık gelişmiş ülkelerde istihdam sorunu devlet tarafından değil, özel sektör girişimleri tarafından çözülüyor. Devlet artık adalet, güvenlik gibi temel görevlerinin dışındaki alanlardan çekiliyor gelişmiş ülkelerde ve bu alanları, çekildiği alanları özel sektör, girişimciler dolduruyor. Bu anlamda biz girişimciliği istihdam sorunun çözümüne, ülkede katma değerin sağlanmasına ve artırılmasına önemli katkı yapan bir olgu olarak geliştirmeye çabalıyoruz KOSGEB olarak. Evet, KOSGEB olarak bu bilinçle 2010 yılından itibaren ilgili tüm kamu kurum kuruluşlarıyla da işbirliği yaparak toplamda 3000'den fazla girişimci eğittik ve sertifikalandırdık. Yine
Vali Yardımcısı Haldun Aksalman ise konuşmasında girişimcilere tavsiyelerde bulunarak girişimcilerin iş hayatında başarılı olması için neler yapması gerektiğine ilişkin açıklamalarda bulundu. Konuşmaların ardından Vali Yardımcısı Haldun Aksalman ve Çorum Ticaret Sanayi Odası Başkanı Çetin Başaran Hıncal, girişimcilere sertifikalarını takdim etti. Tören hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Ve bunların detayları üzerinde sizlere ayrıca uzun uzun anlatarak hem zamanınızı israf hem de zihninizi bulandırmak noktasında bir işin icrası noktasında vazifede bulunmayacağım. Peki ne söylemeyi düşünüyorum? Bana göre hayatın temel felsefeleriyle ilgili birkaç şeyi sizlere aktarmak istiyorum. Girişimcilik yaşa bağlı olmayan bir olay olduğundan dolayı, karaktere bağlı bir olay olduğundan dolayı işin başında karakter sorununuzu çözmek zorundasınız. Karakter yedisinde neyse yetmişinde olur derler bizim atalarımız. Çocukluğunuza dönüp bakacaksınız. Yedisinde neymişsiniz? Bizde girişimcilik yedisinde var mıydı? Bu iş yetmişinde olur mu diye kendinize bakacaksınız. Eğer yedisinde sizde bir girişimcilik ruhu varsa bunun üzerinde çalışmanız, zaman harcamanız hem kendinize hem topluma katacağınız değerdir. Aksi maalesef israftır. Önce kendinize bir dönüp bakın. Çünkü bizde kopyalama dediğimiz kes yapıştır tekniği bilgisayardan edindiğimiz bir kültür haline gelmeye başladı. Başkasında varsa benden iyi olmasın canım. Hayır. Bazı insanlar sırları keşfetmeyi, bazıları ise keşfedileni tanıtmayı, bazıları ise tanıtılanı kullanmayı becerirler.